Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size köfteli patlıcan sarma yapacağım. Malzemelerimiz ince dilimlenmiş patlıcan. Ben bunları böyle bu şekilde kızarttım. Siz de aynen o şekilde yapın. Baharatlar, üç kaşık galeta unu, patates rendesi, soğan rendesi ve sarımsak rendesi, kaşar peyniri ve bir yumurta. Ee, şeyi unutmayalım. Bir tane de yumurta sarısı, yumurta. Bir adet de yumurta. Önce kıymamızın iç harcını karıştıralım. Şunları köftemize ekleyelim. Yumurtamızı da koyalım. Şimdi bunları bir güzel yoğuralım kıymamızla. Patates rendesi, soğan rendesi, sarımsak, kaşar peyniri koymasanız da olur. Ben koydum. Bir tane yumurta. Patlıcanlarımızı ince dildim. Onu da daha sonra kızarttım. Yum-, çok tutmayın yalnız. Gevrek olmasın. Ateşte çok tutmayın. Kuru olmasın. Sarılacak şekilde yumuşak olsun.
Kocaman, anne kocaman olsun.
İyice
Ben, ben bilmiyorum.
yoğuralım.
Ben
Kıymamızı iyice yoğuralım arkadaşlar.
bu besin.
Hamur değil anneciğim, bak bu kıyma.
Kim diyor? Ama
Ben sana hamur yaparım biraz sonra. İyice arkadaşlar yoğuralım ki yağda dağılmasın.
Evet, bakalım nasıl oldu. Şu şekilde yapıp kızartalım. Evet, bir beş dakika kadar dinlensin bu. Ben yağımızın altını açayım. Evet, yağımızı ocağa koyduk. Köftelerimizi. Ne oldu Öykü?
Benim balıklarımı gördün mü anne?
Görmedim Öykü. Hep yaştı. Balıklarını yüzdürdü ya kızım, yaştı. Bu şekilde yaparak kızartalım. İçine kaşar peyniri koymasanız da olur. Ben koydum. Şöyle bir çevirelim. Bunları bu şekilde böyle böyle kızartalım.
Evet, köftelerimizi kızarttık. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle bir tane alıyoruz. Şu şekilde saralım. Bakın şöyle. Ben borcamı unuttum. <laughs> Öykü ağlatma kızım kardeşini. Şöyle koyayım ben. Şu şekilde şöyle koyalım. Köftelerimizi şöyle saralım. Şu şekilde. Kare borcama mı yapsaydım aslında daha mı iyi olurdu? Kare borcama yapalım, durun. Kare borcam daha iyi olur. Evet, şöyle
Gel.
şu şekil saralım. Bir küçük borcama yapalım. Bu şekil sarıyoruz kızlar. Sonra üzerine
Bana ne geçecek?
<laughs> ılık suya salçalı su dökeceğiz. Oğlum. Tamam anneciğim, bir dakika. Bir dakika oğlum.
Bir tane et beş.
Ne vereyim?
Et.
Et mi? Al. Hadi ye eti.
Ayşak.
Sıcak değil oğlum. Biraz soğusun o zaman.
Yok. Ble. Ble.
Üfleyeyim dur. Al. Bak bakayım soğumuş mu?
Oturmuş.
Ne ara soğudu? <laughs> Şu şekil sarıyoruz.
Ay, bir dakika.
Patlıcanlar uzundu. üç tane. Uzundu ve etliydi. Şu şekil. Şu şekilde. üç tane yetti. Kalabalıksanız daha fazla yapabilirsiniz. Aynen bu şekilde sarıyoruz. Şu patlıcanlarımızı biraz elimizde ezelim. İsterseniz üzerine beşamel sos da dökebilirsiniz. Çok yakışır. Ben, ben sade yapacağım. Şu şekil. Ne oldu Öykü?
Yok.
Hı?
Yok bir şey.
Şöyle biraz ezelim parmağımızda kalın yerleri. Sarmamız rahat olsun. Sen köfte istiyorsun. Değil mi?
Hı hı.
Onun için dolaşıyorsun.
Hı hı.
Bir saniye bekle.
Tamam.
Evet, şunu şöyle şu şekilde. Bunu da buraya böyle yapalım. Şöyle, şöyle dursun. Bunlar şimdi ekmek arası yapar yerler bizim kız çocuklar. Al.
Olmuyor. Bitti mi?
Evet. Kenarlarına da şöyle şu şekil biberlerden doğrayalım. Şöyle çekirdeklerini alalım. Hı. Domateslerden dildim. Şöyle aralara şu şekilde domatesler de pişer. Güzel olur. Hı. Biberlerimizden de şöyle koyalım. Şöyle.
Şöyle aralara koymak istiyorum ki hani fırında kurumasın. Üste kalırsa kurur, yanar. Heh. Şunu şöyle, evet. Salçalı su yapmıştım. Onu da şöyle dökelim. Evet. Fırına gitmeye hazır.